Merhaba arkadaşlar. Bugün Mahalle Arkası Pepee adlı dizinin 1. Sezon 7. Bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum bugün kameramansız çekim yapacağım. Muhammed arkadaşımızın kendi yorgun, Muhammed kendi yorgun. Ona çekelim çekelim dememe rağmen çekmedi. Bu zaten Allah belasını verecek. Her neyse bir şey demedim. Ona sadece biraz kızdım. İşte bu kadar tablete bakarsa olacağı bu. Çok tablet oynuyor. Bu arada biz kendi oyun kanalımızı açtık. Artık Muhammed Yuşa diye bir kanal yok. Oyuncu Kardeşler diye kanal var. Bu bölümde de Pepee'nin doğum günü olacak. Pepee'nin doğum gününü ben de kutlayacağım. Ama kısa bir metin yazacağım oraya. Çünkü bu video biraz kısa olacağı için. Kısa olacağı için. Yani uzun çekimlerde belki kendi kameramanımız yorgun olmasın. Tamam. Sen git git. Köpek oğlum köpek. Neyse hadi. Hadi neyse başlayalım. 3, 2, 1 geç. Çok uzattım hadi. Ay günaydın çocuklar. Günaydın anne. Günaydın baba. Günaydın abi. Günaydın bebeciğim. Günaydın herkese. Bugün kimin doğum günü? Pepee'nin doğum günü. Bir şey mi konuşuyorsunuz siz sonra? Yok bir şey konuşmuyoruz. Sadece bir şeyler işe mi gitsek diye konuşuyorduk. Değil mi kızım? Evet anne ya. Evet. Ne yapıyorsanız söyleyin bak. Ne yapıyorsunuz? Bak kızmayacağım. Kızmıyorum bak size bak. Ama siz bana gerçekleri söylemezseniz ben tabii ki çok kızıyorum. Bebe sen de kızıyorsun değil mi? Kızıyorum tabii. Kızıyorum tabii. Kızıyorum tabii. Sana bir tane çarpacağım. Bugün Pepee'nin doğum günü. Benim doğum günüm mü? Aslında bugün kahvaltı etmeyeceğiz. Bugün senin doğum günün Pepee ne? 6 yaşına gireceksin, 7 yaşına gireceksin değil mi? Evet. İyi, benim doğum günüm. Bu video bu. Arkadaşlara bu arada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Kameramanımız Muhammed Yuşa Köse'nin acil bir işi çıktığı için yorgun olduğu için çekemedi. Biz de kendi başımıza çekmeye çalışıyoruz. İnşallah pastalar, mastalarla doğum günü kutlayacağız. Bu arada şilalar da gelecek değil mi? Evet. Bu arada ben biraz 4-5 dakikalık bir video olacak. Hadi neyse hadi siz pastaları hazırlayın. Tamam. Kahvaltı edelim mi? Tamam kahvaltı edelim. Yom, yom, yom. Kahvaltıdan sonra. Eli sağlık anne, eli sağlık anne, eli sağlık kızım, eli sağlık kızım. Eli sağlık hayatım. Afiyet olsun herkese. Şimdi birazdan şilalar gelir. Birkaç saat sonra. Oo, hadi ben pastayı yapmaya başlıyorum. Şimdi şilaları çağırın size. Tamam. Dur. Ben hemen geliyorum.
Geliyorum.
Demledim de şey çayın altı kaynamadı anneciğim. Babaannem de gelsin. Babaannem de gelir şimdi.
Pasta hazır olunca ve birkaç saat sonra. Tık tak tak, kim o? Biz. Şilalar, Şila'nın ailesi. Tamam, açıyorum kapıyı, açıyorum, açıyorum. Nasıl sabredemiyorsunuz mu? Köpekler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Pepeciğim, doğum günü kutlu olsun evladım. Teşekkür ederim enişte. Doğum günü kutlu olsun Pepeciğim. Sağ ol teyze. Doğum günü kutlu olsun kuzen. Sağ ol kuzen. Doğum günü kutlu olsun Pepe. Sağ ol Eke. Sağ ol. Bir gün de bu arada bir gün de Eke'nin sünnet düğünü yapmayı planlıyorum.
Yaptırınca daha para olur.
Neyse hadi. Şimdi doğum günü pastamız bitiyor. İyi ki doğdun Pepe, iyi ki doğdun Pepe. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Hadi üfle bakalım. Uf. Peki ne diledin? Mutlu bir yıl, mutlu bir şekilde yaşamamızı. Oley! Pastayı yedikten ve birkaç saat sonra, yedikten sonra ve birkaç saat sonra. Hadi neyse, akşam oldu artık, biz gidelim de. Değil mi Şila? Evet. Hadi ben şimdi hemen bunları bırakıp geleyim.
Bunların hepsini şey yaptı. Koy şeye, yarın koyalım arabaya.
Dur. Biraz uzamıştı. Uzamış olabilir. Bir gün sonra. Bu video da biraz kısa oldu ama özür dileriz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bugün bu arada benim doğum günümdü. Hep böyle kutlayın. Bu tarz dizi videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın ki ben de sevineyim. Ben üzülüyorum siz abone olmuyorsunuz. Üzülüyorum bu kere. Yani nasıl desem bilmiyorum ama. Neyse hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Kendiniz, hepiniz şanssız, hepiniz hoşçakalın.